Evet.
Evet arkadaşlar, şu an 12.000 yıldır kimsenin girmediği yerdeyiz. Yanımda ünlü cin bilimci Mustafa Atay var.
Evet arkadaşlar.
The respect of friends.
Öncelikle çok ses çıkarmayalım.
First, I can't make a noise of.
Cinler sese ve incir ağaçlarına gelirler. Buradaki de etrafı da görüyorsunuz.
And as you can see, there are a lot of Geneva and They are incir tree.
Şurayı çekebilir misin? İncir ağacı. İncir ağacı cin çeker.
The jinns goes to incir tree.
Cinleri çekerse ne olur? Cinler gelir. Anlatabiliyor muyum? Bakın yerde de kemikleri var, görebiliyorsunuz.
Jinns comes because of the incir tree. As you can see, there are a lot of
12 bin yıllık kemikler arkadaşlar.
evidences.
Arkeoloji alanında uzman olmuş insanlar neden gelmemiş buraya biliyor musun?
Thousands years of the bones.
Arkeoloji alanında uzmanımız da var bildiğiniz üzere, Fatih Emre Uz.
Evet. Bir sonraki bölümümüz onunla olacak.
Fatih Emre Uz is going to Devil and Uber is the America, the motherfucker.
Gelemediler buraya. Neden söyleyeyim mi? <laughs> Bu arkeologlar buraya gelemedi. Çünkü bu kemiklerde büyü var arkadaşlar.
Arkadaşlar, it's coming come from here.
Bu kemikler tamı tamına 2000 derecede yakılmış ve insanların kaderlerine işlenmiş.
Because there are a magic. And these bones burned from the 2000 years of the rising of Ottoman Empire.
Bu büyülerin içinde, hepsinin içinde bir adet hayat var.
A lot of person is lying here.
Bu hayatları da arkadaşıma anlatabilir misin acaba? Bir tane örnek.
Can you tell us some?
Benim büyük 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 dedem burada savaşmış arkadaşlar cinlerle. Çok çatışmalı bir savaş oluyor. Dedemin hikayesinden Devil May Cry 3 oyununu yaptılar. Evet arkadaşlar, dedem geliyor, alıyor kılıcını. Cinlere bir sağ vuruyor, bir sol vuruyor. Bir sağ vuruyor, bir sol vuruyor.
Çarpılmayacak şimdi.
Ondan sonra Sparta geliyor.
Ay göz var, göz arkada.
Hadi gidelim, polis gelecek.
Kaçalım, kaçalım, kaçalım. Dur, dur, dur Gökalp, dur, Gökalp, dur, Gökalp, dur. Dur, dur. Niyetimiz zarar vermek değil, çalıp çırpmak değil. Kul nasıl melekin nasıl lehin nasıl
Duydun mu, duydun mu?
Duydun mu? Aa, aa, aa. Kaçın, kaçın, kaçın. Do you hear, do you hear?
Top oynuyor.
They are playing basketball. Aa, kaçın.
Aa, incir ağaçları.
Aa, there are incir tree. The person kicked my ass. Okay. Tamam arkadaşlar, galiba yine güvenli bir ortamdayız.
Toplanmaları Evet arkadaşlar.
Amerikalı cin bilimcimiz, evet.
İncir ağaçlarının sınırdan çıktık.
İncir
Burada yerleşim yerleri olduğundan dolayı burada çok gelmiyorlar. Neden? Çünkü cinler tekil yerleri severler.
The three people and
Bu da arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum. Sizin için bu kadar
Because we search something
danger'a giriyoruz dedim. Niye? Aslında biliyor musun? Hani bu kadar tehlikeye giriyoruz.
I don't know why I The Johnny's Ali have a three person.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Bu dünyada 3 tane tehlikeli varlık vardır. Bir cin, iki gulyabani, üç Am görmemiş Serdar Efe.
And the three apple, and the three gulyabani.
Bunlardan daha tehlikeli hiçbir şey yoktur. Bir de kız çocukları için Enes Furkan.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim. Kalbimin atışına bakar mısın? Saniyede 10 kere atıyor. Saniyede.
Son bir sözünüz var mı?
Abone olun. Rica ediyorum, abone olun. Sizin için.